No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Tam fırınlarda vardır malzeme. Ha, var mı orada? Yataktan attın, çok iyi çok iyi çok iyi. Hiç sıkıntı yok.
Paris'e hayatımdaki en iyi başlangıç.
<laughs> Şey yap abi, bir tane daha kapı at oradaki yatağı biç istiyorsan.
Öyle yapacağım öyle.
Oha. Videoda mısın sen?
Aa, evet evet.
E, tamam bana da atsana, ben şey yaparım.
Pis bekle bekle açacağım. Oha oha malzemeye bak. Parzi.
Abi malzemeyi çek istiyorsan da oradan.
Ya biliyorum biliyorum.
Kaportadaki bulamayacaksın.
Lan bu ne? At artık at at. Adamlar TC atar at. Hemen metal kapı. Silah fenerleri yok adamların.
Abi ne yap biliyor musun? Bence bak. Evi de metali bas.
O Yaruto'ya bak.
Arkasını.
Yaruto, Yaruto.
Konum neresi orada?
Adamlar yataklarda doğabilir şu an. Konum neresi? Bilmiyorum ki. K10 sağ üst.
K10 saat spawn noktası mı?
Bilmiyorum. Yatağa biçmem lazım. Revolver falan var adamların hala.
Abi sen neyle kestin bunları?
<laughs> Yerden silah aldım yarı oto.
<laughs>
Oğlum adamların farma bak. Anasını avradını. Farzi.
Nice, you countered a raid.
Bayağı da iyiymiş.
Good stuff, but my teammates are fucking downy.
Bu ne?
Koşuyorum. Az kaldı aslında. 4
<laughs> Oğlum çok iyiydi. Vallahi çok iyi. <laughs> Ben pozisyonu gördüm, direkt videoya girdim abi. Tecrübe ya. Vallahi akıyor ya.
şey.
Base'i korumaya almak için hemen bir tık malzeme aldık üstümüze. Geliştireceğiz.
Sağda adam var burada. Base.
Sen çık önden.
Şey, solo kilis. Tamam, safe. Allah Allah, vurulmuyor.
Oğlum herifler bizim için fake yerlerini atmış bile lan. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyse bunu yanlışlıkla geliştirdim ama üçgenden dönüveririz ya. Yapacak bir şey yok.
Neyse, sıkıntı yok ya. İleride base atarız. Chest room olması daha mantıklı bana göre.
Peki.
You're gonna have a lot of naked kitten fun.
Peki buraları çiftli kapı mı yapalım, tekli kapı mı?
Sen bilirsin abi.
Burası çiftli olsun. Bunun dışını tekli yapalım. Dikdörtgen yapacağına emin misin orayı? Üçgen yapmayalım mı? Dikdörtgen mi yapalım? Tamam dikdörtgen olsun.
Üçgen de olur.
Dikdörtgen yapalım, dikdörtgen. Böyle olsun ya pardon, hiç gerek yok. Böyle yapalım.
Tamam. Evet, gördüm. Kompo mu var onda?
Yo. Niye böyle bu? Clickbait mi yapıyor? Ne bu?
Clickbait. Ne alaka?
Aman fake mi atıyor?
<laughs> Arkadaşı varmış çünkü. Git.
Öyle mi? Geldim.
Tam düşürüyoruz.
Bir şeyleri de yokmuş. Neyse.
Clickbait ne alaka? <laughs> Fake mi atıyor? Benim bayağı 3 tane yatağım oldu şu an. Altta adam, görüyorum adamı. Farzi. Yo, yanlış görmüşüm, yanlış görmüşüm.
Adam yok.
Evi kaladılar da adamı yanlış görmüşüm. Belki vardır. Bu limanda varsa adam eritme tarafındadır ya.
Aynen. Biz de mavi alacağız zaten.
Oyun elisi geliyor. Düşürecek mi? Sen aldın mı o kartı falan?
Aldım aldım. Yeşil var bende.
Tamam. Bak evi atıyorlar bak. Eritme tarafındalar. Yukarıda adam. Farzi. Sana bakıyor. Hit. İki kişiler, iki kişiler.
Biliyorum biliyorum. Gördüm.
Sağımda da var. Koşuyor.
Yerde.
Onlar naked. Bunlar naked.
Hit attım arkadaşına.
Aa, vuramadım.
No, don't, don't, don't.
Öldü biri.
There's another naked.
Biri
I'm
Şuna bak.
öldü.
telling you, there's another naked.
Ya brom ne saçma. Çok boş yaptı çocuk. Sağ birisi öldü. Birini şey yaparız. O da öldü.
Bu da öldü.
Dur abi lootlarına bakayım mı?
Gel göstereyim. Oy güzel güzel.
Yo, GG, man.
Güzel güzel. Farzi bak.
O üzerleri çok güzelmiş burada.
Bir tane daha adam var Farzi. Eritmenin orada.
Where's the
İki tane daha Farzi. Okyaylılar bunlar da.
Bunlar.
Eritmenin altına bak karşıda.
Dur abi ittirme.
Oğlum sen beni ittiriyorsun nasıl?
Allah aşağı düşüyordu.
Deli. 3-4 hit vurdum da ben low'um. Component low'lu var. O vurdu bana. Farzi dikkatli ol. Hareketsiz durma. Rushlıyorlar şu an.
Lala, he's up.
3'ler evet.
Yedim.
Headshot. Headshot.
Ben piklemiyorum tek yerim çünkü.
Tamam tamam. Ait dedim. Kötü oynamıyorlar ya bunlar.
Bence değiller. Yere oto geleyim mi?
Mecbur gel, kanamam var. Öleceğim, %100 öleceğim.
Yo, no, no, no.
Öldüm.
Abi hiçbir şey almamış ki bunlar.
Ne güzel.
Var dediğim acayip var. Çok var.
Benim lootumu da almamış salaklar. Bunlar ne bok yemeye gitti? Kendi lootları dolu oğlum bunların.
O yüzden anladın mı?
Anladım.
Böyle abuk subuk şeyleri çekme, geri gelecek adamlar.
Şey yapalım abi, karta girelim gel.
Sen kartı al. Şu alttaki loot'a bakmam lazım benim. Bir tane adam vurmuştum. Yani bu adamın loot'u da duruyor.
Dur abi ben şu kartı şey yapayım da. Sen de gel istiyorsan.
Buraları.
Görüyorum buraları, buralar parlıyor. Ama mesela bazı yerleri göremiyorum. Ben çekmiyorum abi, sen de göster.
Çekmiyorum loot'ları. Sen çek, sen çek.
Ben de çekeyim.
Sen çek, sen çek. Garaj çıkaydı iyiydi ya. Kırmızı kartı aldım. Çabuk çek de gidelim. Hadi gel.
Nasıl arkada abi?
Oğlum şurada lan, şu beyaz varillerin arkasında.
Hani ne bileyim ben diğer limana bir
Yarı otolu adam. Headshot attı bana.
kaçalım mı sudan?
Şırınga basacağım. Oynarız lan, niye kaçıyorsun? Sen infolamaya çalış. Köşelerden bir yerlerden oynamaya çalış. Dikkatli ol, çok pikleme.
Canlandık.
Setleri değişelim. Adam bende yarı olduğunu biliyor. 500 AQ yolla. Pikle dediğimde pikle soldan. Ben de sağdan pikleyeceğim.
Pikliyim mi soldan?
Headshot.
Hala
Biliyorum.
Camın neresi kırık neresi kırık değil anlamadığım için.
Sol tarafı.
HS
Double S öldü.
Çünkü ben eritme işi yapıyorum abi o zaman.
Tamam. Adam üstü full.
Ne var? Eritme mi?
Eritme var. Komponent var. Her şey var. Yarotosu nerede? Yarotosu da burada. Trene geldik abi. Çek çek Paris çek. Çek çek. Paris'e şunda hoodie var. Aldım. <laughs> Tamam mı? Bir tanesinde hoodie vardı. Aldım onu.
Tamam.
Gerisini çek. Kırmızı kart da aldım. Şunları al ye Paris. Üçünü de ye. Yerde 3 tane bak. Yemek var. Ye üçünü de.
Az susturucu da yok da. Neyse başla abi istiyorsan. Odun mu? Güzel.
Güzel de.
Kaç can? Az kalmış.
Bekle. İki tane yatağı var adamın.
Ya burası yukarı çıkıştır diye tahmin ediyorum.
Evet. Yukarıdan tek kapıya giriyormuşuz bu arada. Tamam, bu kapı döndürüyor. Diğer tarafa.
Fırınlar fena değil.
Aynen. Bir üste ben bir çıkacağım.
Sen ben de kapıyı tutuyorum DB ile.
Tamam. Üst dediğimiz mantık. Aynı bakın lacivert. Şu kapıdan gireceğiz de malzememiz yetmeyecek. Baksana burası. Ne lan bu? Tek kare mi lan bu? <laughs> Paris bir çıksana bir tek kare gibi lan.
Bravo.
Tek kare lan Paris. Tek kare, tek kare. Direkt şunun arkası TC. Anladın mı? Adım kadar eminim ev kası olabilir.
Tamam ben kapıya bakayım abi. Sen şu köşeden vur istiyorsan. Patlayıcı mermi.
Oğlum patlayıcı ben dışarıda.
Ha.
Double S öldü. Su boruluymuş adam. Tek kişi olmayabilir Paris, dikkatli ol.
Makro gibisin be abi.
Oğlum dikkat et de makro gibi olur, ölmeyelim ama.
Ne yapacağız?
Alıp kaçman lazım su borusunu en azından. Ne yapıyorsun sen şu an?
Su vurusu kaldı öyle. Revolver falan varmış.
Başka su başka da var ha. Vay ibne.
Bir
İyiymiş. Abi çık.
çıkıyorum ben.
22 can Paris.
Kalmadı mı?
Yok.
O zaman seti falan eve bırakıp G yokla mı gelsek?
Shotgun trap çıkabilir.
<laughs> Uzun uğraşlar sonucunda kapıyı kırıyoruz şu an.
Bak. Aa, adam dev lan. İyi bir tık kompozit var.
Aa ölmeyiz.
Öldü öldü. M39. Duydun mu?
Duydum duydum.
Çabuk çabuk çabuk.
Şeyden drop'tan çıkmış.
Adamın TC'yi kırmamız lazım. Aynen drop'tan çıkmıştır. Kır Paris'i. Heh. TC'yi göster. TC güzel. Kapattın mı? Adamsın.
Tam safe.
TC güzel. TC gerçekten güzel. At.
Yani base fena değil ya. Değdi bence hani. Güzel.
Bence de değdi.
Şöyle bir tık farmladım abi. Hardware'ın işleri olduğu için şu an yok. Şöyle bir tık farmladım. Göstereyim.